Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım bugün de çok iyisinizdir, sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Evet, bugünkü videomuzun konusu aklımdaki, kalbimdeki kişi bensiz mutlu mu? Ne durumda? Neler yapıyor? Kalbinden, aklından neler geçiyor? Ee, ve beni özlüyor mu? Ee, bu bakımı yapacağız arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki, kalbinizdeki insanın hem zihnen hem kalben e, düşünceleri nedir, yapmak istedikleri, söylemek istedikleri ve gerçekten siz olmadan mutlu mu, mutsuz mu? E, bunu öğrenmiş olacağız. Yani ne durumda olduğuna bakacağız. Evet, kolektif bir bakım olacak arkadaşlar. Burada e, çıkan mesajlar biliyorsunuz ki bireysel olmadığı için baştan sona kadar uyumlanmayabilirsiniz veya uyan arkadaşlarımız da olabilir. Sadece uyan kısımları alın, uymayanları evrene geri gönderebilirsiniz. Evet, aklınızdaki, kalbinizdeki kişiye niyet alarak buraya güzel enerjilerinizi yollayın lütfen. Evrenin ve bütününün en yüksek hayrına olması niyetiyle en doğru bilgileri en doğru kanallardan almaya niyet ediyorum. Ve bakalım aklınızdaki kişi neler düşünüyor, neler hissediyor, ne yapmak istiyor? Söylemek istedikleri nedir? Şöyle bakalım. Düşünceler, duygular ve yapmak istedikleri. Evet, şunlardan da alalım. Şu kartlarımızdan da alalım.
Ve son olarak konuşma kartlarımızdan da alalım. Evet, şimdi düşüncelerle bir başlayalım arkadaşlar. Öncelikle. Hmm. Aşk, evet, çok güzel. Evet, düşünceler gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle ah, şuradan başlayalım. Şimdi bu insanın düşüncelerinde arkadaşlar bir değnek sekizlisi hiçlik, beklemek ve seni çok merak ediyorum diyor. Şimdi bu insanla özellikle aranızda uzun zamandan beri bir görüşmediğiniz, iletişim kuramadığınız veya bir soğukluk durumu varsa bu insan sanki her defasında sizinle yeniden başlamak, yeniden bazı şeylerde bütünleşmek, bir birlik sağlama düşüncesi içerisinde olduğunu söylemekte. Yani her defasında adım atmak isteyen ama kendini birazcık daha böyle bir hiçlik modu içerisinde hissetti. Yani bomboş, e, tam olarak ne yapacağını bilemediği bir düşünce içerisinde olduğunu söylüyor. Yani her adım atmaya kalktığında veya bir iletişim kurmaya kalktığında bu insan birazcık daha böyle e, bekleme sürecine giriyor. Yani olayları sanki zamana bırakma gereği hissetmiş. Biraz bunun nedeni e, belki kendi yaşamında olan konular, sorunlar olabilir veya aranızda yaşanılan sıkıntılarla ilgili de olabilir arkadaşlar. Ama birazcık böyle şuna çok inanıyor. Hani aramızda yeniden bazı şeylerin başlayabileceğini, yeniden bütünlüğü sağlayacağımız, yeniden tamamlanacağız. Hani bu enerjide hissediyor. Her ne kadar şu an birazcık o boşluk moduna girmiş olsa da buna çok fazla inancı var. Belki bunu çok derinden hissediyor olabilir. Yani sezgisel anlamda. Ve olayları böyle acele etmeden biraz ertelemek, biraz zamanı bırakma düşüncesi çok fazla aslında bu duruma gelmiş ve bir mutluluk yaşayabileceğini de sizinle gerçekten bir araya geldiğinde karşılıklı olarak o duyguları, o e, mutluluğu, huzuru sağlayabileceğini söylüyor. Ve seni çok merak ediyorum diyor. Yani e, belki işte görüşemeyen, birbirinden haber alamayan arkadaşlar varsa ne durumda olduğunuzu, nasıl olduğunuzu merak ettiğini söylemekte.
Ve değnek prensi kartımız, bakın bir erteleme aşk kartımız var. Yani burada size aslında bir gelecek vaat etmek, size e, bazı şeyleri sunmak istiyor. Yani hani e, olumsuz olaylardan kendini soyutlayarak sizinle tekrar bazı şeyleri başlatmak istese de birazcık daha böyle sanki hani örneğin ani bir karar vererek yeniden o kararı değiştirmesi ve yine burada bir erteleme süreci var. Bu insan muhtemelen şöyle bir enerjide arkadaşlar. Aslında hani böyle gel gitle veya ne istediğini bilen değil de e, ne istediğini biliyor, sizinle mutlu olabileceğini de, sizinle ne kadar e, aranızdaki bağların kopmayacağını hissediyor ama şimdi bu kişi geleceğe dair çok böyle umutla bakamıyor. Aslında bakın yani burada her şey onun elinde. Yani aradaki ilişkiyi, problemleri düzeltmek, tekrar bir araya geldiğinizde bir baharı yaşamak. Yani bunu hissedeceğini biliyor ama o daha çok karanlık bakıyor olaylara. Çünkü kendi zihninde çok böyle karma karışık bir düşünceler var. Onu çevresini etkileyen birileri olabilir. Örneğin üçüncü kişiler bazı arkadaşlar için. Ama her ne olursa olsun sürekli bir erteleme sürecinde. Ama bu umudunu kesmiyor. Yani bir gün sanki tekrar bir araya gelebileceğinize inandığı bir düşüncede. Gerçek sevgi ve gerçek aşkla sana karşı duygularım var diyor. Yani aramızdaki bağlar hem ruhsal anlamda hem de kalben ve zihnen bu sevgi çok fazlasıyla var olarak düşündüğünü söylüyor arkadaşlar. Ve bakın yine açıkçası çok böyle olumlu düşündüğü, belki engelleri aşarak yeni bir aşama, yeni bir başlangıç durumu diyor kartımız. Yani hani arada bir engel olduğunu söylemekte. Yani bu engel sadece tabii ki herkes için üçüncü bir kişi, üçüncü bir konu durumu değil. Ee, birkaç örnek vermek istiyorum. Örneğin aile olabilir, anne, baba, kardeşler, işte eş, e, eski sevgili, eski eş, çocukları, e, akraba, arkadaş, para konuları, yani birçok şey olabilir. Artık sizin yaşadığınız konu her neyse ona göre bu durumu alabilirsiniz. Ama engelleri aşmak istiyor ve yeniden sizinle bakın bu aslında engelleri aşıp yeniden bir başlangıç yaşamak istediğini söyler ve saf sevgiyi bir tek sende buldum. Yani senin bana olan duyguların, benim sana olan duygularım belki de gerçek bir sevgi. Bunu düşünüyor yoğun olarak. Evet, para dokuzlusu dışarıdaki bilge kartımız ayna, hak etmediğin şeyler yaşattığın iç-, yaşattığım için üzgünüm diyor. Şimdi para dokuzlusu kartımız arkadaşlar. Bu insan e, belki gerçekten parasal konularda, finansal konularda bir sıkıntı durum içerisinde olabilir bakın. Veya e, onun hayatındaki o üçüncü kişiler burada hapsolmuş, yani zincirlerini kırıp bağlarını koparıp gelememesi, tabii ki bu yine düşüncelerle de olabilir. Bir kişiyle hani böyle bir bağlantı olabilir, aileyle, eşle ilgili bir beklediği para durumu, finansal bir konu, işte ortak e, para gibi.
E, bir durum olabilir. Yani bunu aştığımda kendi zincirlerimi kırarak, buradaki hapsimden kurtularak e, muhtemelen sana gelme düşüncem var diyor. Yani bu düşünce var ama hem bir şeyleri bekliyor hem de birazcık bu süreci daha da böyle sanki ağırdan aldığı bir durum içerisinde. Yani bu sadece beklediği para değil. Hani ben kolektifte yoğun olarak e, çıkan durumu söylüyorum. Artık sizin için her ne ise bu insan yaşadığı olayların farkına vararak, yaşadığı o işte etrafındaki kişilerin veya ilişkinizi olumsuz yönde etkileyen konuların birçok e, durumuyla ilgili gerçekten aydınlığa kavuştuğunu, yani bir bilgelik, bir olgunluk, bir ruhsal büyüme süreci içerisinde. Hani şu ana kadar belki çok böyle erginlik modu içerisine girdiyse de aslında bazı şeyleri içsel olarak hani yaşadıkça e, bir keşfetme durumu ve bu olgunlaşma sürecinin içerisine girdiğini de düşünüyor. Ve bir ayna kartımız arkadaşlar. Yani diyor ki biz birbirimizin yansımasıyız. Birbirimizin içini çok iyi biliyoruz. Yani burada hani çok uzun zamandan beri birbirinizi tanıyabilirsiniz veya kısa zamandan beri birbirinizi tanımış olabilirsiniz. Ama ne olursa olsun siz birbirinizi o kadar iyi tanıyorsunuz ki hani o insan size hiçbir şey söylemese de veya siz ona hiçbir şey söylemeseniz de böyle mimiklerinizden, bakışınızdan, duruşunuzdan ne hissettiğinizi e, çok iyi biliyorsunuz. Çünkü birbirinizi o kadar yansımışsınız ki. Hani böyle e, içiniz birlikte karşılıklı olarak bir bütünlük sağlamış olarak görünüyor ve bazı şeyleri çok iyi aslında farkına vardığınız bir durum da var sizler için. Ve hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm diyor. Yani şu an üzgün bir durum içerisindeymiş. Düşünceleri gayet güzel arkadaşlar kolektif olarak. E, yani güzel düşünceler var. Duygulara bir bakalım. Oo. Evet, kılıç onlusu, biz dünyayız, kayıp, arama, haber ve tek istediğim şey sensin diyor. Evet, canım çok yanıyor diyor arkadaşlar, bakın. Mutsuz, e, mutlu mu mutsuz mu noktası bence tam da burada. Çünkü duygularım o kadar yoğun ki sana karşı bunu hissettirememek veya seninle ilgili bazı hani somut adımlar atamamak, netlik sağlayamamak benim canımı çok yakıyor. Benim birçok hani bu konuyla ilgili bu ilişkide aslında sana karşı hani bir nevi e, mesela şunu söyleye, söylüyor olabilir. Hani sen bunu görmesen de, sana bunu yansıtamasam da, fark etmesen de ben senin için birçok kişiyle savaştım ve birçok bedel ödedim. Hala ödüyorum düşüncesi içerisinde olabilir. Bu durum tabii ki bazı arkadaşlarımız için şöyle de olabilir. <coughs> Çok pardon. Ee, mesela sizin canınızı yakması, kalbinizi kırması, sizi üzmesi sonucu hak etmediğiniz e, şeyler yaşattığı için üzgün olduğunu da söylüyor. Bundan dolayısıyla da canı çok yanıyor olabilir ama bir şekilde bir bedel ödüyor. Belki karşılıklı olarak bedel ödediniz. Ve ne olursa olsun çok fazla savaştınız, çok fazla mücadele ettiniz. Ben savaşmaya devam edeceğim. Ne kadar canım yansa da savaşmaya devam edeceğim. Bunu sana yansıtamamam veya senin görememen, e, hani bunu çok fazla belki e, düşünmüyor ama kendi iç dünyasında o kadar emin ki bu durumdan. Ve bir tamamlanma, bir birlik, bir bütünlük sağlama düşüncesi var arkadaşlar. Çünkü biz seninle bütünüz. Biz seninle birbirimizin eksik kalan parçalarıyız. O yüzden seninle tamamlanacağız ve bütünlüğü sağlayacağız. Ve kayıp, bakın burada bir kayıp yaşadığı için, yani şöyle kayıp, hani sizi tamamen kaybetmediğini hissetse de, tıpkı sizin de aynı bu durumu hissetseniz de şu anda birazcık böyle e, sıkıntı, sorunlar e, onun için gerçekten aşılmaz bir durum içerisine girdiğinden dolayısıyla bunları çözümleyemezse belki de sizi kaybedecek. Bunun korkusu, bunun endişesi var. Böyle bir durum içerisinde. Yani size şu an netlik sağlayamaması veya tam olarak hani bir bazı şeyleri dile getirememesi de bu durumdan kaynaklı olabilir arkadaşlar. Evet, bakın bir aşk mesajı, yani bir arama, bir iletişim kurma düşüncesi içerisinde. Belki bir nevi nabzınızı yoklamak, belki bir kontrol sağlamak, en azından size bazı şeylerin ufak da olsa açıklamasını yapma durumu içerisine girebilir arkadaşlar. Ve e, bu durumla ilgili de birazcık e, bekliyor. Yani bir iletişim kurma durumu içerisine girebilir. Ve tek istediğim şey sensin diyor. Yani e, istediğim şey sensin. Bununla ilgili bir duruma gelmiş olarak görünüyor. Evet, şöyle bir yapalım. Çok pardon arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kedim miyavlıyordu. Ona bakmak zorunda kaldım. Evet, şimdi şöyle bir devam edelim bakalım. Hmm, burada da bir hiçlik durumu çıktı. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar Kupa Kralı, savaşmak, hiçlik, gözlem. Benim hayalim sensin. Bakın duyguların da kalbinde hissettiği şey. Kupa Kralı kartı nedir? Yani duyguları tam anlamıyla hisseden, duygularını çok yoğun anlamda hisseden ama duygularını bir şekilde kontrol altında tutmaya çalışan bir durum içinde olduğunu söylemekte. Yani açıkçası hani evet sana karşı çok yoğun duygularım var. Seni çok seviyorum, seni çok istiyorum, seni çok arzuluyorum dese de birazcık daha böyle hani duygularını kontrol edebilecek bir olgunlukta. Yani buradaki insanın yaşı kaç olursa olsun gerçekten kendini kontrol edebiliyor duygular yönünde. Ve diyor ki bakın savaşmak, az önce savaşmak dedik.
Yani birçok konuda sizinle ilgili savaş verdiğini, mücadele ettiğini, kendi içinde bazı sorunlarla başa çıkması gerektiğini ve o mücadeleyi vermesi gerektiğini hissediyor. Yine bir hiçlik kartımız çıktı ama bazen sanki böyle gerçekten kendini çok böyle hiç e, modunda, bomboş, anlamsız olaylarla, mesela bir konuyla karşılaştığında, bir zorlukla karşılaştığında gücü tükenen ve anlamsız bir şekilde o boşluğu hisseden bir durum içerisine girdiğini söylemekte arkadaşlar. Ve <clears throat> bu insan bakın bir gözlem kartımızla sürekli takipte kaldığını söylüyor. Mesela aranızda sosyal medya engeli durumu varsa, o sizi engellediyse, siz onu engellediyseniz, yani örnek olarak veriyorum. Burada bu insan her anlamda sizi takip ediyor. Mesela aynı yerlerdesinizdir, birbirinizi sık görebildiğiniz yerlerde uzaktan uzağa gözlemliyor, takip ediyor. Yani gözü hep sizin üzerinizde ve diyor ki benim hayalim sensin. Yani e, çok yoğun olarak duygular var kolektifte. Düşünceler <clears throat> çok fazla arkadaşlar. Evet, şimdi değnek altılısı, olgunluk, kararsızlık kartımız. <coughs> Tekrar çok özür dilerim. Şimdi değnek altılısı kartı bize diyor ki ben burada savaştığım, mücadele verdiğim konularla ilgili. Evet, yani ne olursa olsun bunlardan kurtulacağım. Bir zafer kazanacağım. Maddi sıkıntıları varsa evet bunu kazanacağım. Üçüncü kişilerin engeli varsa bunu başaracağım. Seninle tekrar bir araya gelmeme engel olan her ne varsa, her ne sorun varsa bunları aşacağım. Yani bir zafer, zafer noktası, somut bir adım atma. Bu zaferi kutlayacağız, bu başarıyı sağlayacağım. Yani aslında bu kart gerçekten hani her anlamda bütün olumsuz olabilecek e, sorunların üstesinden gelebileceği ve başarıyı sağlayarak e, somut bir adımla gelebileceğini söylüyor. Bakın yine olgunluk ve bazı şeyler hani şu ana kadar savaştığım, mücadele verdiğim kendi dünyamda veya kendi hayatımda da bu ilişkiye yönelik olarak ciddi anlamda her şeyin meyvesini alacağım. Yani o olgunluk evresini e, ve sıkıntıların ne varsa bunların emeğini alacağımızı düşünüyorum diyor. Evet, kararsızlık durumu. Şöyle kararsızlık. Bakın bu insan duygularından çok emin. Sizinle ilgili ne istediğinden çok emin. Buradaki kararsızlık muhtemelen insanların sözlerini ve yorumlarını, yorumlarını çok kafama takıyorum demesi. Yani bunu çok düşünüyorum, çok fazla hani önemsiyorum. Ee, mesela insanlar e, bir şey söylediğinde bundan çok etkileniyor olabilir. Ama bu etkilenme e, sizin ilişkinize e, bir engel durumu mu? Hayır. Sadece birazcık böyle ikilemde kalma durumu içerisine girse de bunu çözümleyebileceğini söylüyor arkadaşlar. Evet, mutlu ve huzurlu bir ilişki yaşayacağını düşünüyor. Yani sizinle olduğunda bakın şuna çok emin. Hem de çok fazlasıyla emin. Biz seninle bir arada olduğumuzda yani mutluluğu, huzurlu, huzuru, tamamlanmayı, bütünleşmeyi sağlayacağız. Çünkü siz bu insanı zaten E, gerçekten eksik kalan parçasısınız. Yani sizin ona ne yapmanız gerekiyorsa fazlasıyla bunu yapıyorsunuz. Fazlasıyla verdiğiniz için bu insanın size karşı bir kuşkusu yok. Aslında kendiyle ilgili sıkıntı var. Kendine güvenmemesinden kaynaklı sorunlar olarak görünüyor. Peki ne yapmayı düşünüyormuş? Bakalım. Evet, güzel. Şöyle açalım bir. Şimdi arkadaşlar kılıç dokuzlusu, bakın ne yapmayı düşünüyor noktasına geldiğimizde bu insan kılıç dokuzlusuyla uykusuz geçen geceler, sürekli düşünmekten, uyuyamayan, sıkıntı içerisinde olduğunu söyleyen bir durum içerisinde olduğunu ve burada da bir gerginlik, üzgün, depresyon, yani bir çözüm aramaya çalışıyor. Muhtemelen son noktaya geldiğinde, yani e, bazı problemleri düzeltmeye, e, tam hani e, sorunları ortadan kaldırmaya kalktığı anda bir sıkıntı yaşayabileceğiyle ilgili bir durum var burada. Ve e, muhtemelen kendini çok çaresiz hissedebileceği ve çok düşünmekten uyuyamadığı çaresizlik modu içerisine girse de artık kendi içe dönüşüyle kendi iç sesini dinlemek istiyor. Ve bir yüzleşme. Şimdi burada yüzleşme dediğimizde sizinle karşı karşıya gelme, artık açık açığa şu ana kadar işte sessizlik e, durumu veya anlatılamayan, söylenemeyen her ne varsa bunlarla ilgili bir yüzleşme olabilir. Karşı karşıya gelerek hani bir nevi bir hesaplaşma durumu olabilir. Veya bu insanın kendiyle yüzleşme, e, şu anki durumunda yüzleşme ihtiyacını da göremiyor olabilir arkadaşlar. Ama genel olarak da gerçekten artık bazı konuları düzeltmek ve bir adım atma düşüncesi içerisine girmiş. Ve bakın, seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Düşüncelerimde bu var. Bunu yapabilir miyim bilmiyorum. Çünkü neden? Çok çaresiz enerji içerisine giriyor. Çok düşünmekten, çok fazla böyle hani düşünmekten uyuyamaması, e, kabus dolu geceler geçirmesi, hep böyle olumsuz noktalara odaklanması bir nevi kendi gücünü aslında e, hissediyor diyebilirim. Şimdi buradaki karakter şöyle arkadaşlar, biraz böyle zaman zaman kendini hani böyle çok güçlü, herkese savaşabilecek, herkesle mücadele edebilecek bir karakter içerisine giriyor olsa da bazı anlarda o kadar çaresiz kalıyor ki. Gerçekten burada hani kendine o hiçlik, o boşluk moduna girmesinin nedeni de muhtemelen bu durumda oluyor gibi görünüyor. Hmm. Evet, burada da bir merak etme geldi. Şimdi Aziz kartımız. Bakın arkadaşlar, Aziz kartımız bize gelenekleri, görenekleri, aile bağlarını temsil eden bir kartımız. Bu insan sizinle bir aile, bir yuva kurma isteği olabilir. Belki onun evi, onun yuvası, onun huzuru sizsiniz. Bu hani e, yani bir ev özlemi, yuva özlemini, aile hayatını sizinle hissediyor, sizinle yaşıyor olabilir. Ve bunu yaşamak istiyor olabilir. Diğer anlamı ise, diğer senaryoyla şöyle söyleyeceğim.
Aile içerisindeki tutumlar, hani e, işte aile bağları, ailenin çok bu insan üzerinde etkisi olması, gelenek ve göreneklerine çok bağlı olmasından dolayısıyla da bazı şeyler onun için engel oluyor gibi görünüyor. Ama genel anlamda diğer kartlara baktığımızda da gerçekten bu insan fazlasıyla sizinle bu e, hani ilişkideki bütünleşmeyi, o özlemi yaşamak istediğini söylüyor. Evet, birçok şey benim için aslında deneyim oldu. Hani bu ilişkideki ayrılık süreci, e, birbirinizle kopmanız, olumsuz nedenler her ne olursa olsun bunlar hepsi benim için bir deneyim oldu. Hani bazı şeylerin farkına vardım. Belki senin kıymetini çok daha iyi anladım. Hani birbirimizden kopma sürecinde benim yaşadıklarımla ve merak etme. Bakın yine bir merak durumu var. Çok fazla merak ettiğini söylüyor. Çok endişeli olabilir. Belki bu sizi kaybedebileceğini, belki şu an üzün, üzüldüğünüzü düşünüyor olabilir. Bir merak durumu içerisinde ve fotoğraflarınıza baktığını söylüyor. Yani çok özlemiş, çok özlüyor arkadaşlar. Sürekli fotoğraflarına bakıyorum, sürekli sana karşı bir hasret, bir özlem içerisinde olduğunu söylüyor ve seni seviyorum diyor. Burada kolektifte gerçekten çok yoğun bir aşk duygusu var arkadaşlar. Demek ki güzel, e, aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerde güzel e, dönüşler durumu olabilir. Ya evet. Şimdi bakın, parası kartımız. Yani burada yine yenilikçilik. Size bir vaatte bulunmak, somut adımlar atmak. Ne kadar çok var bakın. Burada hep adım atmak istiyor, hep bir iletişim kurmak istiyor. Sizi çok merak ediyor. Bir özlem, bir hasret var. Yani parası kartımız hem e, finansal konularda hem ilişkiler yönünde de yani çok güzel haberlerdir, yenilikçiliktir. Yani yeni somut ve sağlam ilişkilerde sağlam adımlar atacağını söylemekte. Ama birazcık sessizlik modunda olduğu da devam ediyor. Yani sessizlik modu içerisinde ve bir taraftan da kıskançlık. Seni çok kıskanıyorum. Hem merak ediyor, hem özlüyor, hem kıskançlık içerisine girmiş. Biraz böyle hani e, şu durumu hissettiğini düşünüyorum açıkçası buradaki enerjide. Sanki böyle onun e, bir adım atmaması veya sizinle bir iletişim kurmaması sizin ondan aniden gidebileceğinizi düşünüyor. Hani ona olan güveninizi, sevginizin biteceğini düşünüyor. Bu korkuları, yani yersiz bir korku olabilir, bu kuşku içerisinde olabilir. Çok kıskandığı bir durum ve burada arkadaşlar birazcık daha böyle açıkçası hani size karşı olan tutkusunun, özleminin hani bastırmaya çalışsa da artık belki de dayanamadığı bir noktaya gelmiş olabilir. Ve bazı şeyleri açıkçası açık açığa sunabilir. Çünkü buradaki kartımızda koşulsuz sevgi, yani verme alma, alma verme, aşk, aşık, sana hasretliğim, tutkularım, duygularım çok fazla diyor kart bize.
Ve size dokunmak istiyor. O kadar arzuyu, o kadar özlemiş ki hem aşkını dile getirmek ve koşulsuz sevgiyi seninle yaşıyorum, sana sunuyorum diyor. Ve son olarak aramak istiyorum ama korkularım var. Evet. Yani bu korkular e, belki kendi zihninde netleştiremediği durumlar olabilir arkadaşlar. Yani şöyle e, işin özeti kısacası arkadaşlar, burada kolektif olarak yoğun çıkan enerji çok güzel. Gerçekten güzel enerjiler var. E, bu insan siz olmadan mutsuz olduğunu, huzuru, mutluluğu aslında sizinle e, yaşadığını farkında. Bunu hep belki biliyordu. Belki çok sonradan farkına varmış olsa da bakın e, kartları siz de görüyorsunuz ki gerçekten sizinle hep böyle yeni bir başlangıç, bir adım atma düşüncesi var. Ama onun korkuları, sıkıntıları ve e, bazı yaşadığı olaylarla ilgili düşünceler çok fazla olarak görünüyor. Ama ben bu insanın yakın olası gelecekte size bir adım atacağını, bir arama durumu, bir iletişim durumu olacak gibi görünüyor. Yani kolektifte yoğun çıkan durum olarak söylüyorum arkadaşlar. Çok uzun bir süre değil, yakın bir zamanda bu kişiden mutlaka tarih vermiyorum ama bir iletişim, bir mesaj, bir arama, ansızın karşınıza çıkma durumu. Çünkü çok tutkular yoğun burada. Baştan sona kadar e, isteği de çok fazla. Ne istediğini de farkında. O yüzden aranızda yeniden e, özellikle işte kırgın, küs, soğukluk giren, ayrı olan arkadaşlarımız yeniden başlayabilirsiniz. Sizler de bu beklenti içerisindeysiniz. Evet, burada baskın çıkan burçlarımızı söylemek istiyorum. Sizin veya aklınızdaki insanın da e, yükselen ay burcunuzda olabilir. Aslan, Yay, Koç burcumuz var. Ateş enerjisi yoğun arkadaşlar. Boğa, Başak burcumuz var. Bir balık burcumuz ve terazi, kova burcumuz var. Evet, hakkınızda her şeyin hayırlısı olsun diyorum. Bence çok güzel enerjiler yolladınız kolektif olarak da. Gerçekten e, özellikle isteyen ve bekleyen arkadaşlarımızın hayatında istedikleri, bekledikleri bu e, ilişki, bir birleşme, bir tamamlanma durumu yaşanacak olarak görünüyor. Hadi inşallah diyelim, hayırlısı olsun. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.